Bakayım. yedi, on, on altı. Hı hı. Gel bak biz seninle okuma yapacağız, tamam mı? Onu değil, öbürünü alıyorum. Kerem Alptekin, iki basamaklı toplama. Aselleri, şimdi araçlarınızı söylüyorum, çok hızlı malzemelerinizi alın bakalım, tamam mı?
Söz sende.
Merhaba, ben Bilgeler Çocuk Akademisi Kurum Müdürü ve Montessori Öğretmeni Rana Öner. Dünya çapında başarısı kanıtlanmış Montessori eğitimimizi e, şu an kurumumuzda da öğrencilerimize veriyoruz. Montessori eğitimi e, İtalyan Profesör Doktor Maria Montessori tarafından tasarlanmıştır. E, biz burada altyapı oluşturmak için çaba sarf ediyoruz. Çocuklarımızın kendi benlikleriyle tanışıp e, özdeğerlerinin ve yeteneklerinin farkına varıp geleceğe daha sağlam adımlarla ilerlemelerini hedefliyoruz. Montessori kendi içerisinde beş bölümde incelenir. E, günlük yaşam becerileri, okuryazarlık, matematik, kozmik dünya ve duyu çalışmalarıdır. E, şu an sınıfımızda Montessori eğitimine ait tüm araçlar bulunmaktadır. Biz araçlarımızı yurt dışından özel olarak getirdik. Bu araçlar çocuğun hayatı, matematiği, okuma yazmayı, duyuyu, bilimi, doğayı, merak edebileceği birçok şeyi çocuğa somut olarak öğretmeye e, yarar. Birey olduğunun farkına varmasına katkı sağlar. Montessori eğitiminin çocuğun sosyal gelişimine de katkı sağlamaktadır. Kendi kendine yetebilmesi, başka insanların alanlarına saygı durması gerektiğinin farkına varması konusunda da etkisi yadsınamaz. Zihinsel gelişim çocuklar için ilk altı yıl çok önemlidir. Bilinçsiz öğrenimden bilinçli öğrenmeye geçiş dönemidir. Geri dönüşü olmayan bir dönemdir. Bu yıllarda çocukların öğrenmek ve bilgiyi emmek konusunda duyarlılığı çok fazladır. Montessori eğitimi geleneksel eğitim sistemlerine göre çok daha farklıdır.